فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون.
Münafıklar sana geldiklerinde, tanıklık ederiz ki elbette sen Allah'ın elçisisin demektedirler. Allah da senin kendi elçisi olduğunu elbette bilmektedir. Allah münafıkların kesinlikle yalancı olduklarına da tanıklık etmektedir.
اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Onlar yeminlerini kalkan yapıp Allah'ın yoluna engel olmaktadırlar. Onların yapmakta oldukları gerçekten ne kadar kötüdür.
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Bunun nedeni onların önce inanmaları sonra da inkar etmeleridir. Bu yüzden kalpleri mühürlenmiş bulunmaktadır. Artık onlar neyin doğru, neyin yanlış olduğunu anlamazlar.
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Onları gördüğünde dış görünüşleri hoşuna gider. Konuşacak olurlarsa sözlerini dinlersin. Onlar sanki kendilerine elbise giydirilmiş kütükler gibidirler. Her gürültünün kendilerine karşı olduğunu sanırlar. Onlar düşmandırlar. Öyleyse onlardan sakın. Allah onları kahretsin. Nasıl da gerçekten uzaklaşıyorlar.
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون.
Onlara gelin Allah'ın elçisi sizin için bağışlanma dilesin denildiğinde onlar başlarını çevirirler, sen onların büyüklük taslayarak uzaklaştıklarını görürsün.
سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Sen onlar için bağışlanma dilesen de dilemesen de kendileri için birdir. Çünkü Allah onları asla bağışlamayacaktır. Kuşkusuz Allah yoldan çıkmış olan toplumu doğru yola ulaştırmaz.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
Onlar Allah'ın elçisinin yanında bulunanlara hiçbir şey vermeyin ki dağılıp gitsinler diyenlerdir. Oysa göklerin ve yerin hazineleri Allah'ındır. Ancak münafıklar bunu anlamazlar.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Onlar, eğer bu savaştan Medine'ye dönersek, şan, şeref ve güç sahibi olanlar, aşağı olanları oradan mutlaka çıkaracaktır demektedirler. Oysa şan, şeref ve güç Allah'a, elçisine ve inananlara aittir. Ancak münafıklar bu gerçeği anlayamazlar.
يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون.
Ey inananlar! Mallarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Kim bunu yaparsa işte onlar ziyana uğrayacak olanlardır.
وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين.
Bu yüzden içinizden birine ölüm gelmeden ve ey Rabbim keşke ömrümü yakın bir süreye kadar uzatsaydın da sadaka verseydim ve iyi kimseler arasında olsaydım demeden önce size verdiğimiz rızıktan bağışlayın.
ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون.
Allah eceli geldiğinde hiç kimseyi ertelemez. Allah yaptıklarınızdan çok iyi haberdar olandır.